merhaba. Ben Ömer Ceylan. Sizlere Bedirhan Gökçe'nin Sol Yılman Coralya isimli şiirini okuyacağım. Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Yine okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi? Bilmiyorum ama. Ali okula gitmezsem Annem çok kızar. Merak eder demişti de. Onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elinde sarımsak, sol elinde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor. İşte şuram demiştim de. Bir türlü söyleyememiştim ya. Acan yarım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu. Ama sol yanım çok acıyordu anne. Saçım, saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim? Ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazlarla, renkli çamaşırları katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Babam her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlar her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Bilmiyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçekeni kim koparıyor? İzin verme. Anne ne olur toprağını el sürdürtme. Bir de dur bunun için ağlıyorum anne Bak kavanoz yanımda Toprağından bir avuç daha alayım Biliyor musun anne Her gelişimde aldığım toprakları Şu kavanozda biriktirdim Üzerine de resmin yapıştırıp Başucuma koydum Her sabah onu öpüyor kokluyorum Kimseye söyleme ama anne Bazen de konuşuyorum onunla Ne yapayım seni çok özlüyorum anne Ha unutma da Öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben de babamla yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şeyi yutamıyorum. Bazen de ama hep ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel beni öp. Mutlaka gelen uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol çok acıyor anne. Seni çok özledim. Çok